Evet, bugünkü programımızı Edip Yüksel'in on dokuz sistemi üzerinden Reşat Halife'yi Allah'ın elçisi olarak ilan etmesi konusunu konuşacağız. Kendisiyle yapılan bir programda, bir ateistin yapmış olduğu programda kendisine sorulan soruda şunu söyledi. Evet, Reşat Halife kendisi bile on dokuz sistemini bulduğu zaman elçiliğini ilan etmediği halde ben onun elçiliğine iman ettim dedi. Şimdi kendisinin bu sözlerini ekrana taşıyıp onun üzerine diğer Reşat Halife'nin kendi ağzından elçiliğini ve Miraç olayını konuşacağız. Görelim şimdi.
Reşat Halife sizce Allah'ın Resulü mü hocam? Çünkü öyle söylediğiniz iddia ediliyor. Onu da açıklığa çıkartalım da hazır sözü açılmışken.
Ona girmek, ona ona giriyorsun ama
Yani sizin kendi düşüncenizi soruyorum. Hani doğru veya yanlış değil. Sizin kendi düşüncenizi soruyorum ben. Fikrinizi soruyorum yani. Hani doğru da olmayabilir, önemli değil ama sizin fikriniz yani.
o elçiliğini ilan etmeden önce ben e, kendim onun elçi olduğuna kanaat getirdim ve kendisine yazdım onu.
Yani Reşat Halife de Reşat Halife de mi Allah'ın Resulü?
Ben tabii onu Allah'ın elçisi olduğuna inanıyorum. Zaten o ilan etmeden önce bu Kur'an'da bin dört yüz altı yıl boyunca, bin dört yüz altı kameri yıl boyunca gizli kalmış bir sistemi keşfetmesinin tesadüf olmadığına inandım. Çünkü yani Reşat yeni bir kitap getirdiğini iddia etmedi. Ben elçiyim dedi Resul ve Kur'an Muhammed'i son elçi olarak göstermiyor.
Ama o da peygamber değil mi?
Bu
Çünkü kitap getir kitap getirmeyen bir sürü peygamber var.
he?
O zaman Reşat Halife de peygamber diyebilir miyiz? Çünkü kitap getirmeyen daha bir sürü peygamber var.
Peygamber kelimesi Nebi'nin karşılığı olarak kullanıyoruz. Peygamber, Farsça yani yeni kitap getiren, peygamber. Ee, ancak elçi demektir, Resul. Yani e, Reşad'ın elçi, Resul olduğuna kanaat getirdim. Ve zaten kendisi de daha sonra bunu ilan edince hiç benim için sürpriz olmadı. Tesadüf çünkü görmüyorum. Müthiş şeyler fark ettim ama tabii ki burada
Bu şeyle gelişiyor mu peki hocam? E, mesela e, Muhammed son peygamberdir, Muhammed son elçidir, Allah'ın son elçisidir çelişmez mi siz, sizce yani?
he?
Muhammed Allah'ın son elçisidirle çelişmez mi sizce?
E, ayet öyle e, o sünnilik iddiası, Kur'an öyle demiyor. Kur'an diyor Muhammed Allah'ın elçisidir ve son nebidir diyor. Tekrar edeyim mi? Allah'ın elçisidir ve son peygamberdir.
Yani son elçisi, yani son elçisi Muhammed değildir, öyle mi? Sünniler mi onu söylüyor diyorsunuz?
Tabii kesinlikle yani Kur'an demiyor, tam tersi. Kur'an diyor ki Allah'ın elçisidir ve son nebidir. Yani Allah elçiler gönderebilir.
Yani Muhammed'den sonra Reşat Halife Allah'ın elçiliğini yaptı diyorsunuz. Tamam.
Evet.
Sadece bazıları yukarıdan vahiy aldığını söylüyor.
Birçok insanın kafasında farklı şey. Şimdi benim inancım, ben paldır küldür
Sizde de mesela bir var değil mi hocam yani? Vahiy, vahiy aldığınızı söylüyorsunuz. Ses biraz sonra geliyor da sizin sözünüzü kesmiş oluyorum.
kim?
Kusura bakmayın. Vahiy aldığınızı söylüyordunuz siz de hocam. on dokuza yönlendirdi gibi bir yazınız vardı. Hatta arkadaşlarınız da buna şahit olmuşlardı. Ya o zaman mesela sizin için de elçi diyebilir miyiz?
Ben elçilik, eğer elçi olduğumu bilseydim, onu hiç çekinmeden ilan ederdim.
O, ya,
Hayır, öyle bir iddiam yok.
o zaman vahiy geldi diyorsunuz ama hocam. Yani vahiy gelip de elçi olmayan bir şey olabilir mi?
İşte sen sünni bir ateistsin.
Birisi.
Yani Allah dilerse sana da vahyeder. Eğer gerçekten sen Rabbinin şeyine, gönlünü açsan,
Bana vahiy etmez hocam, merak etmeyin. Ben ben sağlıklıyım yani.
senin şeyine bağlı. Sen eğer gerçekten, gerçekten
Yok, bana, bana vahiy etmez. <laughs> Vahiy ederse ben tımarhaneye giderim açıkçası.
doğrudur, et, etmeyebilir. <laughs> Ben ama değilim.
Yani şöyle söyleyeyim.
Bak sana şunu söyleyeyim.
Yok ciddiyim yani, şaka değil. Aynen şaka değil. Ciddi söylüyorum hocam. Mesela ben yarın bir gün bana böyle bir sesler gelse yukarıdan, işte dese ki on dokuzuncu sayfaya git falan. Ben anında giderim e, Ruh ve Sinir Hastaneleri Hastanesi'ne.
<laughs>
Evet, görüyorsunuz. Kendisi Reşat Halife'nin elçiliğini ilan etmeden Reşat Halife'nin elçiliğini kabul edip ve ona da sen elçisin diyene e, söylediğini e, kendi ağzıyla dinlemiş oluyoruz. E, şimdi e, Reşat Halife'nin kendi e, ağzından e, elçi olup ve aynı e, Sünni gelenekte söylemiş olduğu gibi e, Muhammed Aleyhisselam gibi, işte diğer elçiler gibi miraca çıktığını söylüyor. Ki zaten biz Miraç olayının Muhammed Aleyhisselam da miraca çıkmadığını söylüyoruz. Kur'an'da böyle bir şeyin olmadığını, Kur'an'ın bunu kesinlikle onaylamadığını söylüyoruz. Çünkü Kur'an'daki diğer ayetlere de, bu konuyla ilgili ayetlere baktığımız zaman da böyle bir şeyin olmayacağını net bir şekilde söylemiş oluyor. Ama Reşat Halife kendi elçiliğini kabul ettirmek için miraca çıktığını ve elçilerle görüştüğünü ve peygamberlere kendisinin tanıtıldığını söylüyor. Şimdi o videoya geçelim.
Okay, so I, I, went, I went to Mecca for, for uh, the pilgrimage. My parents were with me, and we prayed the morning, the Fajr, at the Kaaba, and then we came back to our room.
And I was preparing, because that was Tuesday, I was preparing to hear my, my favorite recital on Cairo Radio. So I got my little radio, and I, I sat in bed. My father and my mother sat in the same room in their beds, and I turned the radio to Cairo. And soon enough, here comes Sheikh Al-Banna. And I can tell you, the reason I know that I was fully awake is I never, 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 never fall asleep when Sheikh Al-Banna is reading Quran. <laughs> I, and uh, when I, when I went for uh, Hajj from here, I took with me a hundred cassette tapes. And I gave them to my brother Atif, and I told him specifically, I wanted to record anything that Al-Banna comes, whenever it comes on the radio, on the T V or anything, record it. These hundred tapes, I want them full of recitations of Sheikh Al-Banna. Okay, so in Mecca now, back, back to Mecca, Tuesday, I'm sitting in my bed, turning the radio to Cairo radio. There comes Sheikh Al-Banna and he recites Surah Ar-Rahman. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Ar-Rahman, Allama al-Quran, Khalaq al-Insan, and I'm in ecstasy. And then I didn't hear Al-Banna anymore. I was taken to some place in the universe, and I, and I know I was fully awake, but here I am somewhere, and I saw these. Now at the time, nothing was explained to me. It was, it is none of your business now, but you are here for some reason. And I was, I saw, all I was told was that these are all the prophets. Jesus, Moses, Muhammad, David, Solomon, Jonah, Lot, Noah, all of them. I was told this is all of them. And they appeared like those oval pictures that many of us have, except these are alive. People, like people, God showed them to me the way they looked in this world. Because I probably would have freaked out if God showed them to me in any other way. And they have their different dresses, different turbans, and different uh, robes. But the, the, the person was uh, ovally, was down for like from the head to the knees. And uh, one by one, they came in one by one, and uh, they looked straight in my face, and they shake their heads approvingly, like, something like this, you know, approvingly. And then the person will go like that, and another one will come this way, and, and so on. They kept going like this, and I didn't know which is which.
Only Abraham was identified to me. When Abraham came, I was told this is Abraham. And he's the only one identified to me. And I didn't know what this was all about. Then this ended, and uh, uh, when I came back, I looked at my father and I said, uh, guess what? You know, I just, I just met all the prophets, and Abraham was identified to me, and he looks like us. Because it struck me, the, the resemblance. I remember what they look like, but I, I can't tell which is which. So, uh, I told him Abraham looks like us, the Khalifas, you know. We have a particular, when you look at me, look at my brother, look at my sister, there's a particular look, and Abraham looked like that.
Şimdi diğer bir e, videosuna geçelim.
It says the minimum requirements are believe in God, believe in the hereafter, lead a righteous life. These are the three minimum requirements. You make it to heaven if you believe in God alone, believe in the hereafter, and lead a righteous life. There is nothing about Moses and Jesus and Muhammad. You don't have to believe in them. There's nothing about the Quran or the Bible or the Gospel. You don't have to believe in them. There is nothing in there about anything.
Hem elçiliğini iddia ediyor, hem de elçilere iman etmeden <laughs> cennete gidileceğini de kendisi söylemiş oluyor. Diğer bir tarafta da bir, başka bir çelişkisi var. Kendisine sorulan bir kadının eleştirisiyle bana niye inanmıyorsunuz? Ben bana iman etmeniz gerekiyor. Çünkü elçilere iman edilmesinin imanın şartı olduğunu da kendisi söylemiş oluyor. Videosuna geçelim.
When God says that the disbeliever will go to hell, we can say the disbeliever will go to hell. When God says you do not find people who believe in God and the hereafter befriend those who oppose God and His messenger, and you see some of your most beloved friends breaking this criterion and constantly associating with, with enemies of God and God's messenger, you have to worry about them. And as I said at the beginning, what I'm, what I'm about to say, if the people are guided, they will love me for it. If they are not guided, they will hate me for it.
Rashard, are you saying that I'm an enemy because I don't get up and down and I pray?
That's...
Is that what you're saying?
No, you told me this morning I do not believe you're God's messenger, which is, I don't care about this myself, but you're blaspheming against God, because God says none can touch the Quran except those who are sincere.